Sizlerle beraber Blockman Go serisine devam ediyoruz. Evet. Niye Blockman Go videoları gelmiyordu diye sorarsanız kusura bakmayın ama nasıl diyeyim, silmek zorunda kalmıştım. Sildim. E dedim yine yüklerim. Yükledim de şimdi zaten. Abone olup like atmayı da unutmayınız. Abone olmayanlarınız var ya Allah. E, yüzde kaç kişi abone olmuyor onu bilmiyorum ama lütfen abone olun yani. Ne olur. Kaç gün bakıyorum abone sayım azalıyor. E azalırsa ben ne yapayım yani şimdi? Video atamam. Yani izlemiyorlar. Niye atayım ki boşuna? O zaman atamam valla. Eğer atmamı da istiyorsanız artık böyle yaparım yani. Tamam neyse, çok konuştuk. Konuya geçelim. Bir dakika şimdi böyle alabileceğim ne var? Şöyle alabileceğim. Ee, bakayım. Alev topu mu alsam ya? Dur bir. Şu kuleden alayım bir tane. Bir de alev topu alsam mı? Yok yok ya, gerek yok. Aynen gerek yok. Kuleyi şöyle bırakayım. Aynen kule mis. Mis gibi oldu kule. Oha. Ha. Mavi saldırıyor. Mavi saldırıyor. Mavi saldırıyor. Mavi saldırıyor. Arkadan da ben de geldim. Ya boşver şimdi. Öldür şunu. Ana kesti. Aga neden böyle oluyor? Nerede? Nerede o? Nerede o? Bak burada. Kestiler yey. Sonunda güzel. Mis nice. <laughs> Hesabım da duruyormuş. Ben dedim acaba silince hesabım gidiyor mudur dedim. Hesabım duruyormuş meğerse. O güzel bak. O güzel. Hesabımın durması güzel. Arada bir saate bakıyorum çünkü çok fazla çekemeyeceğim. Aa, ama var ya e, nasıl diyeyim, azıcık değişmiş ya ben de oynamıyorken baya. Şöyle alayım. İki elmasla bir şey yapabiliyor muyum kardeş? Bakayım cadı. Dört tane lazımmış. Ya dört taneyi nereden bulayım ben şimdi? Allah aşkına ölüyordum zaten. Dört taneyi daha nereden bulayım ben? Al şuradan blok gün. Blok. <laughs> Tövbe tövbe. Neyse. Ben gideyim azıcık daha elmas alayım. İki tane daha alırsam nice. Mis.
Hoppalama. on sekiz tane. Evet, dört tane oldu. Şimdi gideyim de bizim şu maden maden şeyini yükselteyim. Blok al. Bak. Ne oldu ya? Heh, tamam. Oldu oldu. Kılıcımızı çekelim. Haydarina, hadi gidelim. Allah, dur kardeş, yol ver. Heh, tamam. Hadi yükselteyim bari. Nice. Mis. Güzel. Güzelce ne yükselttim. Azıcık da saldırayım mı ya? Saldırabilir miyim ki? Aynen, ben mi gideyim baskına? Baskına gideyim. Adam nasıl oynuyor Allah aşkına? Uyuz oldum. Adam manyak gibi oynuyor, yemin ediyorum. <laughs> Allah aşkına ya. O ne ya? Adam yukarıdan geliyor. Abi uyuz oldum ya. Aga uyuz oldum. Bu ne? Dursam sandık mı açıldı? Sandık mı açacağım acaba? Bakayım. Vay, sandık açıyorum. Sanırım güzel ya. Bakayım. Aynen güzel. Birkaç tane şey verdi yani. Bu arada durun, bir karakterimi de göstereyim. Göstermeden olmaz. Woohoo. Size kalp gönderiyorum. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Bye bye.